Yenge koca katil olmuş, çok iyiydi. Çok... Chat'te bir tanesi yazdı ki yenge koca katil olmuş. Çok... Böyle bir şey yok. E, oo. Bizim burada imposter olan, ben bu ekibi anladım. Imposter olan kimse an, anında bir şerefsizlik yapası geliyor.
Kanka direkt kanlı bıçaklılarını öldürüyorlar direkt yani.
Evet evet.
Güven kazanma yok.
Aynen aynen.
Aa, şeyde buldum. Navigation'da gören çıkan giren gördünüz mü?
Oğlum herkes o taraftaydı bu arada. Yani kafeteryanın oralarda falan da herkes.
Ben taş kırdım, navigasyona indim.
Ben bir tek elektrikteydim.
Bende info yok. Ben sol taraftayım. Matt Bey'deydim.
Büyük ihtimal ventlemiştir ya.
Ben admindeydim.
Aynen. Art, art bile giden falan gördüm.
Bence de.
Gerçi ventin içinde de kalmış olabilir.
Aynen.
Ben Turaç olduğunu düşünüyorum ama skip verdim.
Olabilir.
<laughs> Ya yenge düzgün oyna ya.
<laughs> Bu arada gerçekten az önce kanımı yerde bıraktınız ya. Barış gözünün önünde kesti ya beni.
Hayır be, görmemişimdir bro.
<laughs> Kanka bir saniye vardı arasında
Benden kaçmaz.
Üstünde durdum aşkım.
reportun.
Yeah.
Evet, tatlı bir kille başladık. Şurada kırk saniyemizi dolduralım reaktörde. Hadi bakalım. Da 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 da. Çık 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 çık. Da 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 da. Barışçı'yı keseceğim. Barışçı'yı keseceğim. Barışçı'yı keseceğim.
Bu Siktir git. Bana bu kilinin nereden alındığını söyle yenge. Ben sana oyunu kazandırayım.
Oo, Turaç ölmüş. Bence konuşmayalım, iyi oldu. Adminde buldum.
Abi,
Admin mi?
Aha, adminde buldum.
Admin.
Tam donlattı.
Admin'de tam da hatta. Vazgeçtim.
Barış abi değil.
Yo yo söyleyemeyeceğim. Vazgeçtim. Ya
Hüseyin sen e, sağa gelmeden önce neredeydin?
Ben Medbay'deydim.
Şöyle bir yazayım.
Ben en aşağı Shield'a indim. O dünya görevini yaptım. Ondan sonra dümdüz yukarı çıktım.
İşte oradan önce.
Medbay'e doğru gittim. Yenge admin nere, Shield nere Allah aşkına ya.
Shield'da ışınlanıp mı gittin? Aynen, bir en sol bir en sağ.
Mel konuşsana.
Abi sağ en alt...
Ee, ben Barış abi savunuyorum.
Pardon,
O almadı bu kili. Impostor olup olmadığına emin değilim ama
Hangi Barış abi savunuyor?
Aynen aynen, bu kili ben almadım.
Barış
Bana bra diyorlar kanka. Ona Barış diyorlar. Öyle düşün. O Barış, ben bra. Okey.
Barış Bra.
Aynen.
Barış abi almadı bu kili, ona eminim.
Evet.
Onun dışında navigasyonda çok kişi vardı ve biri Turaç abiydi. Hüseyin, Habişko, Sudişko oradaydı.
Ben verdim.
Bu kadar.
Gerçekten info olmayacak yani, doğru. Skip geçin abi, info yok yani. Alttan Bra'yla Mel geldi. Mel beni bayağı bir takip etti ama bu kili Esra almadı.
Abi ben de sizi takip ettim. Ee, elektrikten geldim.
Bir tık Sudişko olabilir.
Yok, Sudemişko'yu şeyde gördüm. Reaktörde.
Sudişko.
İlk kırk saniye avantajımı kullanıp reaktörü yapıyordum. Onu gördüm ama Sudişko'yu hiç bilmiyorum.
Ee, Mel beni orada bir takip etti ama bilemedim. Bu ikisini şöyle bir saniye. Sudişko Mel burada, Habişko burada. Bak takip ediyor gene beni ya. Öl- ölüme girdim ya. Tamam. Aa saldı beni. Tamam, kimse yok. İs, is, is,
Nedir abi durum?
Merhabalar.
ismimden belli abi.
Allah.
Elektrik koridorunun tam
Bravo orospudur.
Ciğeri kesmişler.
aşağısındaydı.
Diğeri kimdi?
Ee, büyük ihtimalle communication'a gelen
Communication'da dört kişiydik bu arada.
orada,
Nasıl yoldan gelen bir kişi?
Habişko'ya bir şey sormak istiyorum.
evet.
Esra yine düştü.
Habişko neden komsa dönmedin?
Beni oyundan
Sabotaj geldiğinde.
Dünya görevi daha çekici geldi o yüzden.
Çok haklısın. Doğru.
<laughs> Cidden. Bu arada yayıncıyı...
Ee, bir yazdım, konuşayım mı?
Hayır.
Konuş.
Yok.
Konuş kardeşim.
Ee, Barış abi olduğunu düşünüyordum. Düşünüyorum.
Benden mi bahsediyorsun?
Ee, çünkü evet evet reaktöre döndüm.
Tamam.
Ee, Barışçı'yı yanımdan aşağı indi. Arkasından sen gittin diye gördüm Barış abi. Yanlış değilsem. Daha sonra zaten fazla vakit geçmeden report geldi.
Oğlum evet. Oğlum ben Koms'a gittim. Navigation'daydım lan report geldiğinde. Ne alakası var?
Değildin.
Ee, burada bir şey soracağım.
Claim'le var mı?
Efendim?
Navigasyonda değildin.
Ha var mı abi?
Bendim.
Ben de gördüm.
E tamam, Navigation'a geçiyordum şey geldiğinde. Siz çözmüştünüz.
Evet, yukarıya doğru gidiyordun da yani sol taraftan geldin.
Eyvallah. Şey Hüseyin'le birlikte e, Medbay görevini yaptık.
Üfleyin, güzel üfleyin, güzel üfleyin.
Hüseyin'in bekledim hatta görev yapmasını.
Evet. Etrafta
Hüseyin
Evet.
döndü.
Medbay'de, Medbay'e vent atma durumuna ilk sen mi girdin Barış abi mi girdi?
Hayır canım. İlk ben girdim. Şey Hüseyin girdi. Arkasından ben girdim. Adam Medbay yaparken waiting diyor ya. Waiting Hüso.
Ben mi diyor?
Onu bekledim. Ondan sonra yaptım görevimi.
Yüzde yüz doğru.
Hatta Esra da girdi ondan sonra da Esra düştü şu anda.
Aa.
Esra yine düştü.
Abi o zaman benim ne diyeyim şimdi?
Şeyler konuşabiliyor
Bu arada sen olabilirsin.
Oğlum öyle üflemeyin lan.
Orada bir kişi daha vardı.
Lan üflemeyin, korona olduk anasını
Esra da olabilir.
Ben reaktör görevindeydim.
satayım.
Uzun görev var ya şu tıt tıt basıyorsun sırayla.
Tamam abicim ben geçen el yaptım.
Öyle üflemeyin, üf üf.
Lan tek güvendiğim adam öldü ya.
Ama şu an
Üfçi.
Burada G'yi öldürebilecek tek kişi Brother.
abi ne alakası var?
Ya ben de öyle <laughs> dedim için verdim de.
Az önceki oyunda öyle düşünseniz o zaman direkt Barışçı'yı atmanız lazımdı.
Yayıncı yayıncıyı keser.
Çünkü
Evet, ben Barış'ı
Yayıncı
ikinci ikinci
öldürdüm.
yayıncı gurbette.
ikinci voting'de öldüm ya.
Aynen, ben Barış Bra'yı erken kestim.
Biçen biçiyor yani, öyle bir şey yok.
Çok merak ediyorum ne olacak. Görevleri de bitebilir aslında bu oyun da biraz daha görev olması lazım.
Bu arada Esra internetinde sorun varsa yerine başkasını alalım.
Evet Esra çöz onu lütfen.
İkidir düşüyor.
Bilmiyorum.
Esra'nın şey ya, mobil sıkıntısı var değil mi?
Hiç böyle yapmadım. Bugün niye böyle bilmiyorum.
Mobil mobil atıyor değil mi böyle? Niye böyle mobil atıyor ya? Biz o e, şeyi çekiyorduk ya chat. E, hapishanede çekiyorduk ya, onunla da aynısı. Lan oğlum yeter. Lan yeter. Üflemeyin. Üf dedi paf dedi, üf dedi paf dedi. Bu kim? Sudişko. Şunları yapalım. Asya'da atmıyor değil abi. Asya'da da attı.
<coughs> Orospu Hüseyin seni. Seni orospu seni. Seni orospu beni yakalayacaksın ha. Beni düşman edecek kendine. Bak. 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 Matraklara bak. Amına koyayım kaybettik oyunu ya. Bu arada cidden <laughs> kaybettim. Başaramadım amına koyayım.
Yes, of course.
Bakmam saçma mı oldu?
Hı?
Ee, elektrikte buldum da e, görev bitmek üzere.
Esra bence imposter'dı ya. Düştüğüne göre. Yani düştü ama iki imposter olma ihtimali yok gibi geliyor.
Olabilir, benim görev bitti, alıp bitireceğim.
Peki.
Şey e, Medbay'di.
Ben skip veriyorum.
Hı hı.
Ben de skip veriyorum. Az kaldı.
Bu arada Void'a mı bastık, birisini mi buldun aşkım? Ben birisini bulmuşsun.
Ben Melih'i buldum elektrikte.
Ha. Ben de...
Ben Bra'yla yalnız bırakmıştım ama.
Aha, <laughs> geç söyledim.
Yok, sıkıntı yok.
Oo.
Zaten görevler bitti.
Bitirdim.
Easy.
Evet. Abi Esra'nın düşmesi çok şanssız
Kimdi?
Güzeldi.
değil mi ya?
Aynen.
Imposter mıydı?
Imposter'dı, çok erken yalnız bıraktı. Sonra
Ya turuncuyu
Sen
yalnız bırak.
salar mısın?
yalnız mı kaldın?
Yalnız kaldım aşkım.
E, bir vent atla çıksan ben desteklerdim seni.
Ama ben rengimi aldım.
Aşkım. Melih'i kesmek için çok tatlı. Melih hayatını şokunu yaşadım lan ibne.
Bu arada gerçekten güzel ayarladıydı Mel'in Mel attıydı değil mi o infoyu?
Yo hayır yaşamadım.
Burayı.
Evet evet.
Güzeldi o. Yani oydu zaten.